Evet arkadaşlar, şimdi yanımızda Samet var. Hoş geldin Samet.
Hoş bulduk.
Evet. Samet'le şimdi bir deney yapacağız. Nasıl tepki verebileceğine dair bir deney yapacağız. Hazır mısın?
Hazırım.
Evet, ne yapacağımızı size de söyleyeyim. Şimdi Samet'e bir tokat atacağım ama öyle böyle bir tokat olmayacak. Şiddetini siz de anlayacaksınız. Bakalım Samet nasıl bir tepki verecek. O zaman atıyorum.
<laughs> Korktum ben. Öyle anlatmayın. Vallahi korktum.
Tamam.
<laughs> Vallahi korktum.
Hazır mısın?
Hazır değilim ama gözüme doğru vurmayın da. <laughs> Şuraya vurun daha çok. <laughs>
Tamam. Sayacağım. <laughs>
Vallahi korktum, nasıl <laughs> vuracağım? Şöyle falan vurun ya. <laughs> Vallahi korktum ha. İçimde bir korku var. Elim ayağım boşaldı <laughs> dedim. Geliyor bir şey. Bir koca şuraya falan girdim. Vallahi korktum ya.
Tamam, o kadar vurmayacağım. Bir dakika. <laughs> Tamam. Hazır mısın?
Bismillahirrahmanirrahim.
3. <laughs> Gülme.
<laughs> Gülme diyen adama bak. Gözleri yaşla dolmuş. Gülme yapıyor. Lan ya.
Tamam.
Vallahi ben bunu yapamayacağım ha. <laughs> Çok korktum valla. Ellerime bakın, buz gibi oldu. Dondum lan, üşüdüm valla. Korkudan üşüdüm anasını satayım. Allah Allah.
Tamam, şey yapmayacağım. Çok fazla acıtmayacağım, tamam mı? <laughs>
Kurban koyun gibi böyle, tamam hadi. Bak böyle yaparım, pat diye vur işte. Ne bekliyorsun? Bak silah çok geçirmişsin.
Tamam. Çek elini. Vurmadım ama. Tamam, bir daha vuruyorum o zaman. 3 2 1. Vurmadım. Tamam. <laughs> Yavaş yavaş vurmayı şey yapıyorum.
Vur, neyi bekliyorsunuz?
Tamam.
Korkutucuymuş vallahi bu. Nasıl yapıyorlarsa bunu artık valla.
Tamam.
Moraracak vallahi moraracak. <laughs> Başım dönüyor. Tokat olayını yapmıyordum ya. Vallahi tokat olayını yapmıyordum. Bu ne lan? 3 tane tokat. İkincisi miydi bu? Benim yandı. Hala birbirine girdi. Ulan morardı anasını satayım. Fırlayacak sandım ya. <laughs> Vallahi çok acıttı bu.
Tamam.
Buraya bir daha vurmayın vallahi. Şöyle çekelim. Çek çek çek. Bu da iki tane sonra bu da biter. <laughs> Hiç bu kadar vuracağımızı düşünmemiştim vallahi.
Bir daha. <laughs>
Duygu halini o tokağı yedikten sonra bir tane daha video çekelim. Evet arkadaşlar merhabalar. Korku ver bana ne böyle çekeyim ben. <laughs> Yapmayın. Ali hocam vurma. Bokunu yiyeyim, vurma hocam. Evet.
Abi Hakkı Baba arıyor ya. Neyse ben onu sonra ararım.